Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur lezzetlerinden olan cantık pide tarifi vermek istiyorum. Orijinali tabii ki farklı ama ev usulü sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten enfes bir tarif oluyor. Mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuz için bir paket instant mayamızı yoğurma kabına alalım. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Üzerine yarım su bardağı ılık süt ilave edelim. Daha sonra bir spatula ile şöyle şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yaklaşık şöyle 10-15 dakika mayanın aktif hale gelmesini ve kabarmasını bekleyeceğiz. Eğer bu işlemi yaparsanız hamurunuzun mayalanma süresi daha çabuk olacaktır. O yüzden bu işlemi mutlaka yapalım. Evet, şöyle bir 10 dakika sonra gördüğünüz gibi mayam çok güzel bir şekilde kabarmış, aktif hale gelmiş. Şimdi kalan yarım su bardağı sütümü üzerine ekliyorum. Sütünüz mutlaka ılık olsun. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş üzerine ekleyeceğim. Toplamda 3 su bardağından biraz fazla un kullandım. Yani 3,5'a yakındı. Ama mutlaka sizler kontrollü ekleyin. Her unun kalitesi farklı olabilir. Daha az veya daha fazla gidebilir. O yüzden yavaş yavaş eklemekte her zaman fayda var. Bir tatlı kaşığı da tuzum vardı. Onu da üzerine ekledim. Hiç elimi vurmadan öncelikle spatula ile bir karıştırıyorum. Hamurum ağırlaşmaya başladıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Daha önce de söylediğim gibi yumuşak bir hamur yoğuracağız. Fakat ele yapışmayan bir hamur olacak. Evet, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle 3-4 dakika boyunca güzelce yoğurdum hamurumu. Şimdi tekrar yoğurma kabına aldım. Üzerine bir streçle kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalandıracağım. En az hamur 2 katına çıkması gerekiyor. Tabii ki bu ortam ısısına göre değişebilir mayalanma süresi. Daha kısa sürede veya daha fazla sürede de tabii ki mayalanabilir. Evet, hamurum mayalanırken ben de hemen iç harcını hazırlıyorum. Yaklaşık 300 gram kadar kıymayı geniş bir kabın içerisine aldım. Şöyle 5-6 tane robottan çekmiş olduğum sivri yeşil biberlerimi ekliyorum. 2 tane küçük boy kuru soğanım vardı. Onu da robottan çekerek içine ekledim.
Bir tane kapya biberi de yine aynı şekilde rondodan çekerek içine ilave ediyorum. 2 tane domatesim var, orta boy domatesim. Onların da kabuklarını soyduktan sonra yine rondodan güzel bir şekilde çektim. Baharat olarak karabiber, kimyon, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. Bunların miktarlarını açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kıymalı harcımızı şöyle bir 2-3 dakika boyunca güzelce yoğuralım. Tamamen birbirine özleşmesini sağlayalım. Diğer tarafta hamurum da mayalandı. Yaklaşık 1 saatte mayalandı benim hamurum. Şimdi şöyle bir havasını aldıktan sonra hamurumun tamamını masama alacağım ve hemen bezelere ayıracağım. Hamurumu şöyle büyük bir beze haline getirdikten sonra ortadan ikiye kestim. Kesmiş olduğum her bir parçayı da şöyle rulo haline getirdikten sonra 6 eşit parçaya kesiyorum. Toplamda 12 tane beze elde edeceğiz bu hamurdan. Evet, diğer parçayı da 6 eşit parçaya kestikten sonra bezelere ayıracağım. Büyük olanlar varsa küçük olanlara bölerek ekleyebilirsiniz. Hepsinin eşit olmasına dikkat edelim. Daha güzel olacaktır görüntü olarak da. Evet, toplamda 12 tane bezemi hazırladım. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve tek tek şekil verme işlemine geçiyorum. Bezemizi masamızın üzerine alalım. Şöyle bir kaseye de çok az yağ koyalım, sıvı yağ. Parmak uçlarınızı hafif hafif yağa batırdıktan sonra orta kısmı bu şekilde çukurlaştıracağız. Kenarlarına dokunmuyoruz. Kenarlarının yüksek kalması gerekiyor. Böyle hafif hafif elinizle dokundurarak, zaten dokundukça biraz daha büyüyor böyle. Şöyle çok fazla hamurun tabanına inmeden orta kısmı çukurlaştıralım. Zaten hamurunuzu güzel yoğurduysanız kıvamı gayet güzel oluyor. Elinizi vurduğunuz anda zaten açılıyor. Sizi çok fazla uğraştırmayacak. Açmış olduğumuz hamurlarımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize çok hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Yine aynı şekilde elimize çok hafif yağ batırdıktan sonra bu şekilde açalım. Kenarlarına dokunmayalım. Evet, bunu da tepsime aldım. Bir kez daha gösterdikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz.
Son pide hamurumu da tepsime yerleştirdikten sonra orta çukur yerlerini kıymayla doldurabilirim artık. Şöyle 1-1,5 tatlı kaşığı kadar koymanız yeterli. Bu iç harç biraz fazla geliyor. Ben onun yarısını farklı bir tarifte kullandım. İsterseniz malzemeleri yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle 1-1,5 tatlı kaşığı kadar kıymayla ortayı dolduruyorum ve kaşığın tersiyle düzeltiyorum. Bu şekilde görünüm olarak da çok daha güzel olacaktır. Daha önce de söylediğim gibi orijinal bir cantık pidesi değil tabii ki. Evde, ev fırınında ancak bu kadar oluyor. Ama inanın lezzeti bence birebir aynı. Gayet güzel oluyor. Ev usulü cantık pide diyebiliriz buna. Evet, son pidemi de bu şekilde kıymayla doldurduktan sonra kenarlarına yumurta sarısı süreceğim ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça pratik ama inanın çok lezzetli bir tarif. Eğer denerseniz mutlaka bana hak vereceksiniz. Gerçekten tadını doyulmayan efsane bir tarif oluyor. Evet, kenarlarına yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikaya yakın sürede pişiyor. Ama her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Altının ve üzerinin güzelce kızarmasını bekleyelim. Evet, benim cantık pidelerim pişti. Gördüğünüz gibi enfes görünüyorlar. Görüntü olarak da lezzet olarak da muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ben de bu şekilde beğenip beğenmediğinizi görmüş olurum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bunun gibi daha birçok pratik tarifi sayfamda bulabilirsiniz. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Her bütçeye uygun birçok tarif var sayfamda. Umarım onları da dener ve memnun kalırsınız. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer benim kanalımı şu an ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.